Evet, faktöriyelden yeninesil sorular çözmeye devam ediyoruz. Altıncı sorumuz bu şekilde: atık kağıt kampanyası düzenleyen 3 büyük şehirde bulunan toplam 11 okuldan toplanan atık kağıt miktarları kilogram cinsinden aşağıdaki grafikte veriliyor. Gördüğünüz gibi bir grafik var. Buna göre toplanan atık miktarı ortalama ne kadardır diyor. Evet. Bir okuldan toplanan atık miktarı ortalama ne kadar? Nasıl bulacağız? Hepsini toplayıp kaç tane okul var? 13 tane okul var. Bu yüzden ne kadar oluyor? Ortalaması bu şekilde bulunuyor. Evet. Buna göre bir okuldan toplanan atık miktarı. Toplamda 11 okul. Evet. Bunların hepsini toplayacağız. 10 faktöriyel artı 9 faktöriyel artı 11 faktöriyeli neye böleceğiz? 11'e böleceğiz. Çünkü 11 tane okul var. Evet. Şimdi burada faktöriyeli içinde baktığımızda en küçük olan bu değil mi? O yüzden diğerlerini de bu şekilde yazmaya çalışacağız. Örneğin 10 faktöriyeli 10 çarpı 9 faktöriyel şeklinde yazıyorum. Artı 11 faktöriyeli de 11 çarpı 10 çarpı 9 faktöriyel şeklinde yazıyorum. Bölü 11. Evet. Şimdi hepsi 9 faktöriyel parantezine alınabilir. Alıyorum. Geri kalanları yazacağım. Yani şunları görmüyor gibi davranıyoruz. Evet. Ne kaldı? 10 artı 1 artı 110 bölü 11. Evet. Hemen bakalım 9 faktöriyel. 110 artı 10 120. Bir daha 121 bölü 11. Sadeleştirme var. 11'e böleriz. 11'e bölünür. Cevap 11 çarpı 9 faktöriyel olması lazım. Yani cevap E şıkkı. Umarım anlaşılır olmuştur. Sıradaki bir sorumuza geçelim. Evet, karenin sağında ve solunda bir A ve B var. Bu ne anlama geliyormuş? Ekok anlamına geliyormuş. Demek ki şu ikisi arasında biz ekok yapacağız. Tabii ki bunların sonuçlarını bulmamız lazım. Şöyle. Şu buna göre daha küçük. Bu da buna göre daha küçük. O yüzden aralarında küçük alana göre ortak parantez yapmamız lazım. Hemen yapıyorum. Diğeri de 9 çarpı 8 faktöriyel eksi 8 faktöriyel çarpı 1. Evet. Burayı 7 faktöriyel parantezine alırsam 8 artı 1 kaldı. Burayı 8 faktöriyel parantezine alırsam 9 eksi 1 kaldı. Yani 8 çarpı 8 faktöriyel demek. Bu da 9 çarpı 7 faktöriyel demek. Şimdi bunların arasında, yani bunlar nerede birleşir? Ekok. Nerede birleşirdi? Açıkça yazabiliriz. Evet. Hatta şunu şöyle yazayım. 8 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel. Bu ne demek oldu? 64 çarpı 7 faktöriyel. İkisi arasında zaten 7 faktöriyeller ortak. Doğru mu? O yüzden 7 faktöriyel çarpımı kesinlikle olması lazım. Çarpı 9 ve 64 nerede birleşir? Aslında burada sadece 9 ile 64'ün şurada yanda EKOK'unu almak gibi. Aslında bir ortaklık yok gördüğümüz gibi. O yüzden 9 çarpı 64 demek. Evet. Tabii ki şıklarda olmayabilir. Şöyle bir şey. Burayı 8 çarpı 8 dedim. Gördüğümüz gibi 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel diye bir şey oldu. Şu üçünü birleştirirsek. Bu ne demek? Zaten 9 faktöriyel demek bu. Ve yanında bir de çarpı 8 var. Evet, şıklara baktığımızda 9 faktöriyel çarpı 8 olması lazım. Cevap bu şekilde B şıkkı oluyor. Sıradaki sorumuza geçelim. Evet. Ayaz, Berrak ve Cem isimde öğrenciler. Bu faktöriyel oyununda üzerinde sayıların yazılı olduğu kartlardan birer tane seçip her biri kendi kartında yazan sayıları çarpacaktır. Buldukları sonuç m faktöriyel gibi bir doğal sayının faktörüne eşit olan m puan kazanacaktır. Aşağıda Ayaz, Berrak ve Cem'in seçtiği kartlar gösterilmiştir. Ayaz, Berrak ve Cem'in puanları sırasıyla A, B, C olduğuna göre A eksi B artı C'yi soruyor. Evet. Kural neymiş? Tekrar bir bakalım. Yazılı olduğun kartını birer tane seçip her biri kendi kartında yazan sayıları çarpacaktır. Evet, yani bunların üçünü çarptığında bir faktöriyel oluyorsa demek ki bu o kadar puan alıyor anlamına geliyor. Yani hepsi daha doğrusu oluyor ve kaç puan aldığına bakacağız. Ayaz için bakalım. 40 çarpı 24 çarpı 42. Evet. <clears throat> Evet, bir faktöriyel olup olmadığını şöyle anlayabiliriz. Burası mesela 7 çarpı 6 diyebiliriz. Burası 8 çarpı 3 diyebiliriz. Bu da 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 5 diyebiliriz. Şimdi bakalım. Evet, bir düşünelim. Sıralı bir şekilde sayılar oluşturabilir miyiz? Mesela en büyük 8 var. Sonra 7 var. Sonra 6 var. Sonra 5 var. Peki 4 oluşturabilir miyiz? Evet, doğru. 2 kere 2 4. Sonra 3 var. Sonra 2 var. Demek ki bu Ayaz'ın bulduğu 8 faktöriyele eşit. Zaten 1'i bulmasına gerek yok. Zaten bir çarpım etkisiz olduğu için. Demek ki Ayaz 8 puan almış. Devam ediyorum. Berrak. Evet, Berrak. Bakalım. 20 çarpı 14 çarpı 18. Evet, 14'ün içinde bir 7 çarpanı var. Bunu düşünebiliriz. Mesela şu da 2 çarpı 2 çarpı 5 demek. Bu da 7 çarpı 2 demek. Bu da 3 çarpı 3 çarpı 2. Evet. Şimdi sıralı bir şekilde sayılar oluşturabilir miyiz? Bakalım 7 var. 6 var mı? Evet var. 3 kere 2 6. 5 var mı? Var. 4 var mı? Var. 2 kere 2 4. 3 var mı? Var. 2 de var. O zaman bu ne demek? 7 faktöriyel demek. O zaman Berrak'ın aldığı puan 7 değil mi?
Evet, doğru. Sıradaki soruya geçelim. Şimdi Cem'e bakalım. 8 var, 3 var, 6 var, 5 var, bir de 1 var. Bakalım bunlar acaba bir faktöriyele eşit mi? 6, 5, buraya 2, 2 ve 2 yazıyorum. Evet. 6 var, 5 var, 4 var. Şurası aynı. 3 var, 2 var, 1 var. Demek ki bu 6 faktöriyel mi demek? Cem'in aldığı puan 6 o zaman. Hemen hesaplayalım. 8 eksi 7 artı 6. Cevabımız bu şekilde 7 oluyor. Evet, umarım bu çözümde anlaşılır olmuştur. Sıradaki sorumuza geçelim. 9 bölmeden oluşan sayı tahtasına aşağıdaki gibi sayılar yazılmıştır. Cenk, bu bölmelerdeki sayılardan herhangi birinden başlayıp istediği sayıda hamle yaparak ortak kenara sahip karelere geçerek hareket edebilmektedir. Cenk, her bölmeden yalnızca bir kez geçtiğine göre geçtiği bölmelerde yazan sayıların çarpımı hangisi olabilir diyor. Evet. Kural neymiş? Herhangi birinden başlayıp istediği sayıda hamle yaparak ortak kenara sahip karelere geçerek hareket edebilmektedir. Mesela diyelim ki buradan başladı. Sonra bu burası ve burası için ortak. O zaman diyelim ki buraya geçebilir. Sonra buraya geçebilir. Devam ettim. Sonra nereye geçebilir? Buraya geçebilir. Sonra buraya. Sonra mesela buraya geçebilir. Sonra buraya böyle. İstediğimiz bir şekilde. Buna göre hangisi eşit olabilir? Evet. Gördüğümüz gibi bazı sayılar var ve bunları acaba bulabilecek miyiz? Mesela 1 faktöriyele eşit bulabilir miyiz? Herhangi birinden başlayıp istediği sayıda hamle yaparak ortak kenara sahip olanlardan geçerek hangi sayıyı elde edebilir diyor. Evet. Şimdi diyelim ki Cenk birden başlasın. Ama burada durabilir yani istediği gibi hareket edebiliyor sonuçta. Durmak isterse bir faktöriyel olabilir. Devam ediyorum. Mesela 4'te başladı diyelim. Sonra 6'ya geldi. 6 çarpı 4 24, yani 4 faktöriyel demek. Bu da olabilir. Evet, şimdi bakalım 8 faktöriyel olabilir mi? Evet, mesela 4'ten başladık. Sonra 2'ye geldi. Sonra 7. Sonra 3. Sonra 2. Sonra 1. Sonra 6. Sonra 4. Sonra 5. Yani bütün hepsini de kullanmış olabilir. O yüzden hepsini çarparsak bakalım ne olacak? 4 kere 2 8. 8 çarpı 7 çarpı 6 var. 5 var. 4 var. 3 var. 2 var. 1 var. Demek ki bu şekilde en son 1'e kadar gidiyor. Bu ne anlama geliyordu zaten? 8 faktöriyel demek. Demek ki hepsi sağlanıyor oluyor. Cevabımız bu şekilde E şıkkı oluyor. Evet, bu testimizin son sorusuydu. Umarım sizlere faydalı bir paylaşım olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.